Merhaba arkadaşlar, bugün ben böyle gezmeye geldik.
Neyleri gezmeye geldik anneciğim?
Böyle.
Möleri.
Anne bak şuraya kurmuşlar.
Evet. Bakalım bir sürü möler var. Buradaki yatıyor, kuyruğunu sallıyor. Ay şurada da anne mö var.
Şu mu?
Bak bebeği memesini emiyor anneciğim, süt içiyor, gördün mü? Bak kafasını sokuyor ya altına.
Evet. Evet.
Ay.
Anne sen şu büyüklüğe bak.
Büyüklüğe bak. Kocaman.
Anne şu yine çiş yapıyor.
Evet.
Niye?
Çişi gelmiş. Burada da kahverengi beyazlar var. Bak kocaman anneciğim, gördün mü? Bize bakıyor. Alparslan bak. Ay ne güzel. Hayvancıklar.